Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin dört yüz elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin dört yüz elli dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin üç yüz seksen dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken iki bin dört yüz elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dört bin yedi yüz seksen iki T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dört bin dokuz yüz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz bin yedi yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin sekiz yüz otuz altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin dokuz yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın dokuz bin sekiz yüz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz seksen iki T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin seksen dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin dört yüz otuz üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz kırk yedi dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.